Kimliğim hala gelmedi İstanbul'da.
Evet.
Kimlik kaybolmaz.
Evet. Evet.
Neyse başvurduk. Şimdi yakın 2 ay olacak.
Evet.
Hala gelmedi. Kira zamanı. O kiramı ödemem lazımdı. Bugün gittim dedim hey like bana lütfen ama haftada bir sadece 50 dolar.
Evet.
Hayret bir şey ya. Nedir bu çektiğim?
Haftada bir veriyor. Hayır, vermiyorsa, güvenmiyorsa hiç vermemesi lazım.
Ne güvenmesi yani bu?
Ne demek 50 lira?
Ya ama bu benim param, ben hesabımdaki para.
Evet.
Bu bir onlardan borç olan bir para değil. Ki ben okul kazandım, Amerika'ya gittim. 17 yaşındaydım. Hayatımı orada kurdum. Orada evlendim. 3 sefer evlendim, boşandım zaten orada.
Maşallah.
Okay. <laughs> Orada Kaliforniya eyaletinde kimliğim olmadığından dolayı ben paramı çekemedim oradan. Dedim hey neden bunu yapıyorsun?
Evet.
Zaten hani benim evet buradan like onlar hesabı açtığımızda kimlik verilmişti.
Kaç yıldır buradan alıyorum.
I mean, o fotokopi zaten orada olması lazım. Ne güzel şey. Rahat yaşayacağım hapiste.
Öyle deme. Gel sen. Nüfus kağıdını alalım, ondan sonra konuşuruz.
Güzel.
Yavaş ol istersen, yavaş. Avukat Mehmet Çalık. Avukat Ramazan Beylek. Dans ediyor neden? Kolay gelsin. Sağ ol.
Fotoğraf al.
Hadi bakalım, bismillah.
Şuraya da bir tane imzanı alacağım.
Nereye?
Mustafa, şuraya bir tane daha imza at. Kimliğin onaylanması için.
İmza, isim ve imza mı?
Yok, sadece imzanı atacaksın.
İmza. Hangisini kullandınız siz ya?
Ha, var mı? Onun arkasında var değil mi?
Ahmet Doğan, Spragins, Altan.
Bunu o zaman ben bunun arkasına koyayım mı? Gerek var mı? Tamam. Başka bir imza kalmadı. Kimliğin gelene kadar da kimlik olarak bunu kullanacaksın, tamam mı? Bir hafta içinde bu adresini muhtar adresine gelecek. Ondan teslim alırsın.
Bugün çok mutlu, durmadan.
Uzun takatler sonucunda Nursan Hanım'a kimliğini vermenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet.
İnşallah sağlıklı günlerde kullanır.
Ne kadar sürdü bu süreç? Yakınları falan bulunamadı diye biliyoruz.
Evet, yakınlarına bu pandemi dolayısıyla çok geç ulaştık. Adres değişikliklerini tespit ettik. Bir yıla yakın uğraştık.
Peki.
Bir yıl sonucunda ancak neticelendi.
Bunu kime vereceğim?
İnşallah sağlıklı günlerde kullanır.
Size de geçmiş olsun o zaman.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İnşallah.
Ben ona göndereceğim.
Buradan çıkarken ablası birlikte çekiyoruz.
Amerika'ya gönderecek. İnşallah görüşürüz. Kolay gelsin. Teşekkür ederim Emine Hanım. Gel canım. Buyur önden. Hayır lütfen siz önden.
Yeni Mahalle Muhtarı Sayın Münevver Erkal Hanımefendi bu konuda gerçekten hem sorunlarını yakından yaşadınız hem de bu konudaki mücadelesinde siz ön planda görev aldınız.
Evet.
Olmasaydı bilmiyorum ben ne yapardım.
Efendim?
Olmasaydı ben bilmiyorum ben ne yapardım. İnanılmaz bir şey ya. Hiç kimse eline ya.
Evet, çok çalıştı, biz de gördük. Siz ne diyeceksiniz?
Yani
Nursan Hanım'la muhtar olduktan sonra tabii daha çok ilgileri dolayısıyla daha çok ilgilendik yaptık.
Hı hı.
Tanıştığım zaman kimliğinin olmadığını, bir olaydan dolayı kimliğini kaybettiğini, bu Türkiye'ye geldiği zaman hırsızlık olayı oluyor. Yıllardır Amerika'da yaşamış bir vatandaşımız, aslında Türkiye'de doğumlu.
Hı.
Babasının kaymakam olduğunu biliyoruz, kardeşlerinin olduğunu biliyoruz. Ama Amerika'ya okumaya gidiyor, orada evleniyor, ailesi oluyor, çalıyor. Sonra yıllar sonra bir iş için Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye geldiği zaman maalesef çantasını hırsızlara kaptırıyor. Bu süreçte başvurumuzu yaptık, şeyimizi yaptık.
oydu. Sebebi oydu.
Sağ olsun nüfus müdürümüz Emine Hanım da bu konuda çok yardımcı oldu. Geçen dönem kaymakamımız Murtaza Dayanç Bey de çok yardımcı oldu. Bu süreçte ben dilekçemi yazdık nüfus müdürlüğüne.
Nasıl çözüldü mevzu?
Nüfus müdürlüğümüz kaymakamlık. Kaymakamlık Yalova Kaymakamlığı'na. Çünkü Yalova'da yaşıyordu kardeşleri, yakınları.
Yakınları. Hı.
Buradaki yazı gidince tabii buradaki jandarma komutanı sağ olsun, orada ismini bilmiyorum ama o beyefendi köyde yaşıyormuş. Kardeşleri gidiyor. Biz onunla telefon açtı jandarma şeyi. Biz Nursan'la kardeşini görüştürdük. Gerçekten kardeşi yaşadığını bilmiyorlarmış. Gerçekten bilmediklerini söyledi ve çok mutlu oldular hatta.
Duygusal bir konuşma da olmuştur o zaman o.
Evet, çok duygusal. Ondan sonra imzasını verdi onlar yaşıyor diye.
Ve beni öldürdüler ya.
İmzasını verdikten sonra o yazı tabii buraya geldi. Bundan sonra da hani ölmüş olan bir insanı dirilttik diye tekrar hayata döndürdük.
Tekrar.
<laughs> Nüfus kağıdımızın başvurusunu yaptık. Birkaç gün içinde nüfus kağıdımız gelecek.
Onlar beni öldürdü.
Çok mutluyuz. Nursan da çok mutlu. Bu sürecin böyle sonuçlandığı için ben de çok mutluyum. Yani çünkü 77 yaşında bir kadın.
Hı hı.
Ama aklı başında. Her türlü şekilde.
Evet.
Kaymakam kızı, Amerika'da yıllarca yaşamış, Amerika'da emekli olmuş.
Hı hı.
Ve hani insanlar sokakta görüyor ama biraz da ön yargılı olmamak lazım. İnsanları dinlemek lazım.
Evet.
O gerçekten çok hanımefendi bir insan.
Biz tanıyoruz.
Ben onu tanıdığım için çok mutluyum yani.
Diyorum.